Merhaba arkadaşlar. Burada izleyeceğiniz fikir ve düşünceler, yorumlar kendime aittir. Kesinlikle yaptırım tavsiyesi değildir. Kripto Coin çarşısına hoş geldiniz. İlk olarak gördüğünüz gibi Bitcoin dominansı ekranlarınızda. Bitcoin dominansımızda düşüş devam ediyor arkadaşlar saatlik grafiğinde. Bunun 15 dakikalık grafiğine bakarsak mumların yönü aşağı doğru, pozisyonumuz aşağıya. Tekrar anlık grafiğini açmış olursak anlık grafiğinde her ne kadar yukarı olsa da bize saatlik grafik bunun yönünün aşağı olduğunu gösteriyor. Buradan sonra hemen arkadaşlar geçelim Bitcoin'in durumuna. Biliyorsunuz dün 52'lerin altını test etti. Bugün %4'e 3,5-4'e varan bir yükseliş yaptı. Ve yön yukarıya doğru anlık grafikte ve 15 dakikalığını açarsak 15 dakikalığında gördüğünüz gibi destek direnç pozisyonunda şuradaki desteğine çarptı, bekliyor ve geri dönebilir her an. Çünkü trendimiz gördüğünüz gibi yükselen trendimiz devam ediyor arkadaşlar. 15 dakikalıkta. Şurada her ne kadar kırsa da bu stop loss'ları patlatmak için diye düşünüyorum. Ama tepelere gördüğünüz zaman yükselişin devam ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Şurayı temizledikten sonra bir Fibonacci'ye bakarsak buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kanalı test edip yukarıya geçti. Bunu da test etti. Yükselişini devam ederken burada bir geri çekilme, yani kısa bir düzeltme yapıyor şu anda. Bu benim düşüncem. Bu aşırı bir yükselişe girmez arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu yakın bir zamanda, yani 1-2 hafta içinde böyle ani bir yükselişi olmaz bunun. Bunun geleceği bugün en son nokta şu an 53 binlerde. 53 bin doların üzerine çıktığı zaman ilk geleceği yer 53.700 olur arkadaşlar. Şurası olur. Bu 53.700'den sonraki hareketini bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Çünkü piyasadan gelen haberlerle de etkilenebiliyor Bitcoin. Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum'da da yön yukarıya doğru arkadaşlar.
Bir trend çizgisi çizersek arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükseliş, bunda da yükseliş trendi var arkadaşlar. Dip tepe, dip tepe, yani bir öncekinden yüksekte olduğu için şuradan beri bakarsak hepsi yükselişte arkadaşlar. Yani bunda da Ethereum için de söyleyecek fazla bir şey yok. Şu anda kafayı kaldırdı. Yukarıya doğru hareket yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu anda %2,5 civarında pozitif yönde. Ethereum'un 2 saatlik grafiğini açacak olursak gördüğünüz gibi tehlike devam ediyor arkadaşlar Ethereum'da. 2 saatlik grafikte düşündüğümüz zaman gördüğünüz gibi düşen trend devam etmekte. Düşen, yükselen flama yapıyor. Tekrar yükselen flamadan sonra tekrar düşüş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim naçizane görüşüm. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Gelelim bugün altcoin'lerimizin diğerlerine arkadaşlar. İlk etapta ADA var. ADA'da rally mi başlıyor arkadaşlar? ADA bugün yaklaşık 18-19'lara kadar yükseldi. Şu an 12'ye geri çekildi. Yani yüzdelik bakımından söylüyorum. Fiyatı da 1.20 dolar civarında. ADA'nın bu rallide ilk geleceği yer, şu direnç çizgisini çizdiğimiz zaman ilk geleceği yer 1200-1300 civarında. Rally görüldüğü gibi devam ediyor. Bu 2 saatlik pozisyon. Ben bunun saatlik pozisyonunu açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi füzeye taktı arkadaşlar. Roketi ateşledi. Adanın rallisi bambaşka. Yani ada ralliye başlamıyor. Başladığı zaman da birkaç gün devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir çanağı var burada. Şu çanak şuradaki yükselişin ölçümü kadar kendini yukarı atacaktır diye düşünüyorum. Bir bakayım şöyle. Hedef nereye gösteriyor bize? Şuradan bakarsam arkadaşlar. Hedef 1500 arkadaşlar. Yani 1.500 1 dolar 500 sent civarında bugünkü hedefi gösteriyor. Bu adanın durumu bu. Saatlikte 15 dakikalığına bakarsak 15 dakikalığı da aynen arkadaşlar. 15 dakikalıkta da ben bir çanak formasyonunda çizmiştim bunu daha önceden. Oraya denk geldi arkadaşlar. Devam ediyor şu anda.
15 dakikalık pozisyonunun, evet arkadaşlar, güzel bir formasyonu var şu anda. Yükselen trend çizgimiz devam ediyor. Şöyle şuraya alırsak genişten bir de şöyle bir kanal yaparsak şu kanalda inşallah yukarıya doğru devam edecektir arkadaşlar ADA. ADA'nın durumu böyle. İlk hedefi 1.5'e doğru devam ediyor arkadaşlar. 1.5 dolara doğru devam ediyor. ADA'nın durumu bu. Gelelim XRP arkadaşlar. XRP de harekete başladı. Gördüğünüz gibi 15 dakikalık grafiğinde XRP'nin burada destek dirençleri hep kırdı geçti yukarı arkadaşlar. Şu anda en son direnci destek oldu arkadaşlar. Ben bunları siliyorum. Temizledikten sonra da şuraya bir yükselen trendini çizmek istiyorum. Şöyle. Burası öyle devam ederken bir de yukarıdan atarsak şuradan şöyle gördüğünüz gibi burada yatay seyri var. Gördüğünüz gibi burada da bir mumları sıralamaya devam ediyor arkadaşlar. Şu andaki bunun desteği şurası arkadaşlar. Yani 0.55 civarında. XRP'nin saatlik grafiğini açacak olursak arkadaşlar, görüldüğü gibi hareket yukarıda. 2 saatlere bakarsak bunlar uzun vadeler için yemyeşil. Yani 2 saatlik grafiği de güzel. Omuz baş omuzdan sonra biraz düzeltme yaptı arkadaşlar. Tekrar yukarıya hareketi başladı. 4 saatlik grafiğine bakacak olursak, çünkü XRP gibi elinde XRP tutanların çoğu uzun vade düşünenlerdir. Aynen benim gibi. Buradan yani yön her halükarda yukarı arkadaşlar. Şu çıkıştan sonra bir düzeltmesini yaptı. Devam edecektir. Şu anda %10 civarında pozitif yönde. Yani hareketimiz yukarıya doğru ivmelenmiş durumda. Kısa kısa geçersek XLM.
Stellar Lumen arkadaşlar. Dakikalık grafiğine bakarsak XLM'in, gördüğünüz gibi XLM de XRP yoluna devam ettikçe arkasından devam ediyor arkadaşlar. Bunlar birbirlerine bağlantılıdırlar. Şuradan bir trend çizgisi atarsak, bir kanal oluşturursak. Evet arkadaşlar, yani kanalı kırdı. Gördüğünüz gibi oluşan kanalı kırdı. Yani yön yukarı. XLM'de yönümüz yukarı doğru arkadaşlar. Şu andaki fiyatımız 0.38 dolar civarında seyrediyor arkadaşlar. Yukarı ivmelenmesi de bunun devam ediyor görünüyor. Bu benim nacizane görüşüm. Şuradan saatlik grafiğine bakacak olursak, şuraları temizledikten sonra, evet arkadaşlar, sanki bir çanak yapıyor gibi geliyor. O da şurada omuz baş omuzdan sonra düşüşü trendi var. Yani kendini düzelttikten sonra yönü yukarıya doğru almış arkadaşlar XLM. XLM'den sonra da Tron'umuz var arkadaşlar sırada. Bak. Tron'un 2 saatlik grafiğini görüyorsunuz. Tron'da hareket başladı arkadaşlar. Uyarıyorum. Tron'da hareket başladı. Tron'un geleceği yer bayağı mesafe yapabilir. Çünkü pozisyonumuz yukarıya doğru. 15 dakikalığına bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz çanak formasyonu vardı. Çanak formasyonunda şuradaki yükseklik kadar devam etti arkadaşlar. Şurada bir bayrak flamasyonu yapacak. Flamadan sonra işte şu yükselişin devamı yukarı doğru gidecektir diye tahmin ediyorum ve nacizane görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Anlık grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi anlık grafiğinde de omuz baş omuz formasyonu yaptıktan sonra yukarı yönlü hareketi başlamış durumda gibi görünüyor. Evet, XRP rally'e başladı arkadaşlar. Bu böyle görünüyor. Çünkü bunun peşinden de Ada da rally'de. Ada da, yani XRP'nin rallisi büyük olmayabilir ama Ada ve Tron büyük rally yapabilir. Özellikle Tron arkadaşlar. Bunların rallisi başladı. Enjin Coin'e bakalım arkadaşlar. Enjin Coin. Bunun 15 dakikalık grafiğine baktığımızda Enjin'imizin Grafiğimiz fena görünmüyor arkadaşlar. EMA 50-200 günlük ortalamasında yön yukarıya doğru almış kendini. Bunun ardından şöyle bir görüntü de bizim çanak görüntümüz var burada arkadaşlar. Çanağı biliyorsunuz, şuradan şurayı canım çok yukarıları çizmek istiyor ama o kadar <laughs> gitmeyebilir arkadaşlar. Yani orada çizgi neyse onu çizebiliyoruz. Kafamıza göre olmuyor. Şuralara bir yere koyarsak yani şu anda 2.25 civarında olan Enjin Coin arkadaşlar ya 2.5'un üzerine atabilir kendini her an. Yani trendler onu gösteriyor arkadaşlar. Şurada dipten önce tepesi var arkadaşlar. Yani şöyle çizersek dipten önce tepe var. Daha sonra buradaki düşen trend çizgimizi kırdıktan sonra gördüğünüz gibi omuz baş omuz formasyonu yapıyor. Dipten önce tepe var. Omuz baş omuz gördüğünüz gibi. Dipten önce tepe var. Dipten önce tepe var. Dipten önce tepe var. Formasyon çok güzel arkadaşlar. Yani bakın dipler hep bir önceki dibin üstünde. Yani yönümüz yukarıya doğru arkadaşlar. Yani Enjin Coin'in durumu bu. Bir de saatlik grafiğine bakacak olursak orada da çanağımızı görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şuraları kesin görecektir bu. Bir enstrüman gördüğü yeri kesinlikle unutmaz. 2.5'un 2.6'nın üzerine atacaktır kendine. Bu da uzak bir mesafe değil ya arkadaşlar. Bu birkaç gün, bir hafta içinde olabilecek. Ha, yarını kimse bilemez. Anlık da bunlar yükselebiliyor biliyorsunuz. Yalnız dediğim gibi Tron, ADA bunlar da büyük rally gelebilir. Gelebilir arkadaşlar. Bir de son olarak CHRO yani biliyorsunuz bunun grafiğine bakayım şuradan. 15 dakikalığını açayım size. Pozisyonu bu. Çok güzel. Yine bu da bayrak formasyonu yapmış. Bir de çanak vardı burada biliyorsunuz, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu Shiromiya tokeni CHR. Son günlerde artışıyla dikkatleri gerçekten üzerine çekti. Birkaç günden beri düzeltme yaptı. Düzeltmesinin ardından bu sabah yine rallisine başladı arkadaşlar.
Bu yeni nesil DApp'ların ölçeklendirilmesini sağlamak için tasarlanmıştır. CHR aynı zamanda Ethereum platformunda çalışan kripto para birimidir arkadaşlar. Bu bir rally'e başladı mı %100, %150 gidiyor. Bunun durumu böyle. Yani Chromia tokeni bu şekilde arkadaşlar. Hemen incelemesine bakalım. Şuradan çizgimizi kapatırsak 15 dakikalıkta bayrak firması vardı. Saatliğinde gördüğünüz gibi şuradaki pozisyon şuradan alırsak yani yön yukarıya doğru arkadaşlar. 2 saatliğine bakarsak gördüğünüz gibi çanağı var 2 saatlikte bile. Buradan bunun yönünü yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, şu yükselişin ardından gördüğünüz gibi bayağı düzeltmeler yaptı arkadaşlar. Bu en son 13 Mart'ta bitirdi düzeltmesini, yani yükseliş rallisini. O zaman da %110, %120 gibi bir rally yaptı. 13 Mart'tan beri de geri çekiliyor arkadaşlar. Düzeltti ta ki 25 Mart'a kadar, yani düne kadar. Bu sabah da tekrar kendini yukarıya atmaya başladı arkadaşlar. Şu anda %32 gibi bir yükselişi var arkadaşlar. Bir ara %40'a yaklaşmıştı. Düzelterek devam ediyor arkadaşlar. Geri çekilip devam ediyor. Geri çekilip devam ediyor. Evet, CHR ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Bugün fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yine 17 dakikalık bir videomuz olurdu. 15 dakikayı geçmemeyi düşünüyordum. Hakkınızı helal edin. Kanalımıza abone olup beğeni zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar, otomatik olarak yaptığım yorumlar gelsin. Siz de faydalanın. Yani kendi görüşlerinizle karşılaştırın. Düşüncelerinizle diğer altcoin'lerle bunları bir araya getirin ve kararınızı kendiniz verin. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.